Evet.
Ortak gitsene yanına Ali abi.
Sevgili Türk dünyası, şu an Macaristan Türk Turan Kurultayı'ndan hepinizi selamlıyoruz. Bütün Türk dünyası burada toplanmış vaziyette ve hatta şu anda hala insanlarımız, kandaşlarımız geliyor. Türk'ün sesini buradan tekrar duyurmaktan gurur duyuyorum. Dostum, kardeşim Vedat Bey, İstanbul, arkadaşım Bremen'den.
Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin.
Tanrı Türk'ü korusun. Ne mutlu Türk'üm diyene.